Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte yeni bir puzzle serisinin değil, direkt yeni bir puzzle oyununu bitireceğiz gençler. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Gençler, bunda fark etmişsiniz ki sağ üstte bir ekran var. We Were Here serisinin ilk 3 oyunda yaptığımız gibi asimetrik ekran olduğu için sağ üst tarafta Discord'dan aldığımız Selçuk'un ekranında yansıtmaya çalıştık gençler. Hızlıca biz oyuna giriyoruz. Hemen evet geldik gençler. Ben Dedektif Old Dog ve Selçuk Dedektif Eli olarak oynayacağız. Hızlıca başlıyoruz. Ben yanlışlıkla biz bir 15 dakika oynadık. Onun yalanını söylemeyeyim gençler. Çünkü sağ üstteki paneli koymayı unuttum ben. O yüzden bir 15 dakikalık sekansımız boşa gitti ama sıkıntı yok. Sizin için tekrardan çekiyoruz. O yüzden hızlı ilk puzzle'ları hızlı hızlı geçeceğiz. Daha çok hızlı anlatarak geçeceğiz. Ama ben kısaca olayı anlatayım gençler. Burada bir metin geçiyor. Sağ üstüm kapanacak. Onu Selçuk'un böyle küçük ekranında görebilirsiniz. Biz iki dedektifiz Selçuk'la ben. Eskiden bir dava üzerinde çalışıyoruz. Seri bir katil galiba. Tam oraya okuyamadım. Bu seri katil bize bir
Huh?
case yolluyor.
Varım gene.
Dedektif çantaları yolların.
Package.
Böyle deri olanının değil altından yolluyor bize. Hem bana hem Selçuk'a yolluyor. Ve biz de bunu çözmeye çalışıyoruz. Hadi bakalım.
These markings on the package.
Reminds me of something. An old case.
<gasps> The cryptic killer. I've got to contact Old Dog.
Ha C'ymiş, CK'ymış. Ben de dedim ne oldu anlamadım.
I've got to contact Ali.
Evet gençler, böylelikle başlıyoruz. Ben üst tarafa bakmayacağım. Şapkam var, o yüzden böyle rahat. Şimdi önce ben fişimi taktım. Sağ tarafta gördüğünüz üzere bir tane bizim fax cihazımız var. Selçuk'ta da bu var. Ama önce telsizi düzeltmemiz gerekiyor. Telsizi aynı frekansa... Mavi olan... Bir dakika. Ha, mavi olan sensin.
Sen pembesin. Evet.
Tamam.
Ali, is that you? Come in. Come in.
Aye, calm down, it's me. Are you seeing what I'm seeing?
Neden come in? Yani herhangi bir acaba bir şey mi var? Öyle bir telsiz kullanma kodu mu var?
A mysterious package from your old friend.
Come in, come in biraz komik kaçtı bana.
The very same. I don't like this.
Bilemiyorum.
That case has been closed for years.
Let's not jump to conclusions.
Ben şu an kızıl saçlı bir milf olduğum için
It's just like the old
<laughs> Bu konu hakkında
yorum
days.
yorum yapmak istiyorum.
yapmak istemiyorum. Evet.
But how?
Let's just work together to crack this code and get in the package.
Ablacım kafayı topuz yapmışsın. Arkadan bir ahtapot kolu daha uzuyor. Nasıl oluyor böyle bir şey ya? Yani ben öğreteyim sana toplamayı. Neyse. Şimdi ilk olan şeyimizi fax cihazından yapalım kanka. Ben sana fax'ı yolluyorum.
Tamam, ilk sen yolla.
İkimiz de aynı anda yollayabiliyoruz bu arada. Sen de aynı anda taratabilirsin.
Öyle mi?
Aa yok, şey diyor.
Harbi mi? Ama
İzin vermiyor bana. Receiving diyor.
niye? Sonuç olarak üstten geri veriyor kağıdı bana ama. İğrenç bir bip sesi.
Abi ne bileyim. 90'lar teknolojisi.
<laughs> Aynı anda alıp veremiyor demek ki. Bu arada i tuşuyla da hint alıyorsunuz gençler. Onu tavsiye etmem. O kadar zor bir puzzle oyunu gibi durmuyor. O yüzden. Şimdi gençler, Selçuk'un bana yolladığı kağıdı ben benimkinin altına koyduğum zaman 2 plus çıkıyor. Selçuk da benimkini onun üstüne koyduğu zaman 1 plus çıkıyor.
Tamam.
Bu da 2 artı 1 demek oluyor. Kasaya geliyoruz ve fax yerine 2 artı 1 yerine 3 yazıyoruz. Bir sonraki puzzle'ımız gençler burada kaset çalar. Selçuk'ta da bir yerinde olacak ofis masasının. Buradaki olay, şu tuşla burayı açıyoruz. Double diyoruz, takıyoruz, dinliyoruz. Ben hızlandıracağım bunları. Kısaca dava dosyaları ile ilgili şeyler yazıyor ve tape'lerin numaraları yazıyor. 10 tane tape var. Bizde biri eksik fark ettiyseniz. Bu da bendeki eksik. İlk 9, 1, 3 ve 5'i bende eksik gençler. Bunların hepsini şey ettiğiniz zaman 1, 3, 5, 9 bende eksik oluyor. Selçuk'ta da hangileri eksikse istersen söyle kanka.
Bende de 2, 6, 7, 9 ve 10 var. 8 boşlukta kaldığı için 8 yazıyoruz.
Heh. 8 yazıyoruz. Pıt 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 pıt. Bu ilki gençler şundan çözülüyor. Selçuk bana birkaç parçanın olmadığını söylüyor. Biz de diyoruz ki bu, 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 bu yok. Geriye kalan 4 parçayı işaretliyoruz. Bu da 4 anlamına geliyor ve kasayı böylelikle açıyoruz.
Burada bıraktık zaten demin.
Aynen, biz de burada bıraktık gençler. Sonra fark ettik ki acaba neden ikinci ekran yapmıyoruz?
Old dog, what is it?
It's, you should look for yourself.
Sanki dinamit gibi.
It's just like the old days.
<laughs> Neden Jojo Bizarre Adventure'dan çıkmış gibi böyle ceketi alıp yürüyorsunuz gençler? Öyle bir sahne vardı Jojo'da değil mi?
Ben bilmiyorum maalesef.
Benim. <laughs>
Ben yaşlıyım.
<laughs> Ben de izlemedim de o sahneyi hatırlıyorum.
Long time no see, Ellie.
You haven't changed one bit, old dog.
Nobody's called me that name in a long, long time.
Neden ben old dog'um? Yani bu ünvanı hak edecek ne yaptım? Çok eskiyim ve köpe bulldog'a mı benziyorum acaba?
We know we got the right guy, so this'll just be some punk messing with us.
Derler ya, onun gibi bir şey herhalde.
Let's just get this over with.
But what if...
No ifs. Let's just get in and out.
Right, let's cover all exits. You go low, I'll go high.
No ifs.
Ve böylelikle gençler ikinci chapter'ımıza giriyoruz. Biz de burada bitirmiştik. Yani hafif bir giriş yapmıştık. 4 tane labirentim var. Labirentler bayağı taşınabiliyor. Neyse bunu taşımayayım.
A cryptic killer sign.
Bir televizyonum var.
We need to find a way inside.
1, 2, 3, 4, 5, 6 sound açma kapama. Bir morklift, cocklift onun gibi bir şey var. Bir de tartım var gençler. Şimdi tartıda 4'ü de yanıyor Selçuk kankam ışıkların. Bana 2 kuru kafa, 1 buz, 2 yıldırım, bir de toksin yollaman lazım.
Önce kuru kafalar görüyorum. Az önce bunun mekaniğini çözmüştük zaten. Bir de maviyi kapatıver.
Tamam, kırmızıyla maviyi kapattım.
Kuru kafaları yolluyorum.
Gençler siz yukarıdan nasıl bir işlem döndüğünü görüyorsunuz. Evet.
Başka ne lazımdı?
2 tane yıldırım lazım.
Eskilerini geri yaksana bir bakayım hangileri şey olacak. Bir dakika. Şöyle yapacağız Kaan. Kırmızıyla mavi şey yap. Ben şimdi deyince kırmızıyı yakacaksın, tamam mı?
Tamam.
Şimdi. Tamam. Şimdi sarıyı yak. Bekle. Tamam. Şimdi sarıyı geri yak. Mavi ile kırmızı şey kırmızıyı bir kere bas. Ben şimdi deyince kırmızıya basacaksın deminki gibi. Şimdi. Geç kaldık. Bir daha yapacağım.
Söndüreyim mi?
Kırmızıya bas. Şimdi bir daha kırmızı. Tamam. Sarı. İkinci yıldırım da geldi galiba şimdi.
Geldi.
Başka ne lazımdı?
2 kuru kafa, 2 yıldırım, bir tane nükleer sızıntı işareti, bir tane de buz.
Tamam. Tamam. Mavi geri yakıver. Tamam.
Hepsi yanık şu an.
Tamam. Bir dakika. Bir sarıyı yakıver. Yani bir kere bas. Kırmızıya bir kere bas. Tamam. Nükleer de geliyor.
Bir tane de buz.
Tamam. Gene kırmızıyla... Bir dakika, yanlış oldu. Bir maviye basar mısın? Yanlış gönderdim bir tane. Yanlış gitsin. Mavi, kırmızı, sarıya bir kez basar mısın?
Mavi,
Kırmızı.
kırmızı, sarı.
Tamam. Bir dakika. La, benim mouse bir saçmaladı. Tamam. Sarıya, yeşile ve maviye basar mısın? Tamam. Buzun da geliyor şimdi.
Tamam. Bunların hepsini tartıya koyduğum zaman bana bir kilo verecek. Bakalım ne verecek. 8 kilo.
Sende böyle artılı martılı bir şey var mı? Yani buz muz toksin onları birleştir gibi.
Bana bir tane TV Guide var. Böyle günler yazıyor. Altında şeyler var. Kamera gibi bir yer. Fireworks, cooking, futbol vesaire yazıyor. Bir tane forklift var. Üstünde K9, A2.
Ha tamam bak şimdi seninki böyle üçgen bir piramide benziyor galiba.
Ha.
O 8. Sağdan 8. Ortada bu 6 tane kamera var.
Ağırlık 8 mi? Tamam, kapıda şifre var. Onun sonu 8 o zaman. Tamam, şimdi gördüm.
Evet, forklift'e geçelim.
Tamam, forklift'e geçiyorum. K9.
A cryptic killer sign.
Forklift'e nasıl geçeceğim bilmiyorum ama ben.
We need to find a way inside.
Ha yok, sağ üstte anahtar var. Bastım geldi.
Ha bir dakika, sola git kanka.
Allah, bir yere çarptım. Sola gidiyorum.
Evet. Geri pardon, geri git.
Bir dakika, geri nasıl? Ha, şey klavyeden oluyormuş. Sola gittim.
Tamam. Bir daha döndür. İlerle. Bir daha ilerle. Hangi odaya geçtiğine bakacağım. İlerleyemiyor musun? Bir dakika.
Yok, ağaç dedi.
Şimdi bir daha ilerle.
Gene ağaç dedi.
O zaman şuraya ilerle. Bir daha ilerle.
Şura. Ha, kornasıymış.
Come on, I'm getting a headache here with all the
Ağaç dedi gene.
Nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum.
noise.
O yüzden sen önünü görebiliyor musun?
Göremiyorum. Sadece K9 A2 B4 yazıyor.
K9 tamam bir dakika. K9'a nasıl gidilir? Bir yukarı döner misin?
Yukarı düz mü gideyim yani?
Yok, sağa bir kere dön.
Sağa döndüm.
Yukarı çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz muhtemelen.
Sağ yukarı yaptım.
Aa bir dakika tamam. Ne saçma bir yere gittin sen öyle ya. Bir sağ yap. İki kere sağ yap pardon.
Ya
Bir daha yap.
bir daha dönüyorum. Tamam.
Tamam. İki kere aşağı yap.
Aşağı geri yok.
Yani ileri git. Bir daha git. Bir kere sol yap. Üç kere ileri yap. Tamam. Bir dakika. Buglandı. Bir geri yap.
Geri yok bende.
Geri nasıl yok? Dön, sola dön. Bir daha dön.
Bir kere döndüm. Bir daha döndüm.
İleri yap.
Tamam.
Bir kere sağ yap.
Tamam.
İki kere ileri yap. O nereye çıkıyor onu bir öğrenelim. Tamam. İki kere sağ yap. İleri yap. Sol yap. İleri yap. Sol yap. İleri yap. K9'a geldin.
5 yazdı.
Tamam. K9 K9 5.
K9'un üstüne 5 yazdı.
Şimdi ne? İkinci nereye gitmen gerekiyordu?
A2.
Tamam. Bir geri yap. Sağ yap. Bir daha sağ yap. İleri yap. Sağ yap. İleri yap. Sağ yap. İleri yap. Sol yap. İleri yap. Sağ yap. İleri yap. Sağ yap. İki kere ileri yap. Bir daha yap. İleri. Sağ yap. İleri yap. A2'ye mi gidiyoruz şimdi? Sıralama vardı ya kanka. K9 A2 B4 müydü?
A9, A2, B4.
Tamam. Sol yap. İleri yap. Sağ yap. İleri yap. Sağ yap. İleri yap. Sol yap, ileri yap.
A2'de artı çıktı.
Tamam. B4'te de muhtemelen bir rakam var. Sağ, iki kere sağ yap.
Evet. Evet.
İleri yap, sağ yap. Yok, bir kere daha sol yap.
Sağ dedin. Sol mu yapayım?
Bir kere sol yap. İleri yap. Sol yap. İleri yap. Benim ekranı izlersin şeyden. Bölümü ya, paylaştım. Bir ileri daha.
Labirent gibi bir şey galiba.
Evet. Sağ yap. İleri yap. Sağ yap. 3 kere aşağı yap. İleri yap yani. Sağ yap, ileri yap.
Oç dedi.
Tamam, sağ yap, ileri yap. 3 değilmiş, 2'ymiş orası.
Aç. 2. Tamam, bu da 7 o zaman.
Tamam. Bu forklift miydi? O zaman 7 boşluk 8.
Forklift. Evet.
Tamam. Sonuncusunu nasıl bulacağız? Sonuncusu ne?
TV Guide var önümde. Günler yazıyor.
Ha, tamam, ben de ses açma, ileri geri, bir de 1'den 9'a kadar şey var. Ha, bir dakika, televizyonu açtım.
Draw diyor. 4 3 4 yazıyor.
Bir dakika. 4 3, bir dakika. Aç kapa yaptım. 4 3 4. Havai fişek çıktı.
Havai fişek çarşamba günü. Ne kazandırıyor bu bize?
Bende bazı görüntüler dönüyor şu an.
Tamam, havai fişek şey çarşamba günü.
Bir dakika. Ondan sonra haber sunan bir adam çıktı.
News mu?
Aynen.
News haberler Perşembe günü.
Havuç doğrama, havuç çorbası.
Cooking Cuma günü.
Futbol.
Futbol Cuma günü.
Doğum günü kutlaması.
Doğum günü kutlaması ne acaba?
Pasta.
Birthday Perşembe günü.
Köpek gezdirmek.
Dog Show Çarşamba.
Bundan ne anladık şimdi biz?
Hiçbir şey anlamadım. İki tanesi çarşamba, iki tanesi perşembe, iki tanesi cuma. 4, 3, 4 diyor. Draw diyor. Boya.
Ben 433 diye.
Ha 0, 0, 0.
0 mı?
Görüntü sıfıra benziyor. Evet. 7, 0. Şey kaçtı?
708.
Ağırlık. Şeye koyunca sıfır gibi gözüküyor. Evet öyleymiş galiba.
Neye?
Hani
Aa, bir dakika, ben göremiyorum.
Cryptic Killer's container is now open.
görüntü olarak sıfır oluyor.
Tam ona bir bakarım.
Let's have a look.
<laughs> Ne açıldı?
Şu an açıldı kapı.
Container açıldı. Ben camdan bakıyorum.
Tamam. Şu sıfır olayını bir daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle sıfır oluyor yani. Girdim.
Wait for player diyor.
Tamam. Konteynere girdim.
Ben yayın tekrarından bakacağım. Kayıt tekrarından, yayın tekrarından.
Hey, what are you playing at?
I don't know who you think you are, but you better open this door right now.
Burayı kim acaba? Bu oyunun seslendirmen ekibi.
Old dog, that you?
Vurdukları ses kendi seslerini bastırdığını fark etmedim.
Ali? Ali! I can hear you.
Hiç mi oynamadın abi oyunu? Yani bir tester'a şey etmedin.
Let's work together.
Evet bazı sesler çok çıtlak ya.
There's gonna be a way out of here.
Arkada vuu sesi mesela.
Look, an emergency hatch.
I've got one too, but, old dog, it is a little chilly in here.
Direkt adamların sesini bastırıyor. Demin demire vurdun. Tam düşük bir ücretsiz bir oyun da en azından yani parayla yapılacak bir olay değil ki zaten. Sound barı var. 3 tane sound barı var. Arkadan U sesi, ding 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 sesi, bir de konuşma sesi. Diğer ikisini biraz kısacaksın yani. Bu kadar önemli şey değil yani. Müzik falan yap demiyoruz sana. Bir odadayım. Sağımda cam var.
This thing,
Önümde bir şey var.
it's
Yok gibi bir şey.
Solumda bir demir var. Lazeri de ilerletebiliyorum.
Aa, bende de lazeri oynatabiliyorum.
This thing is in the way.
Bir tahta parçası var.
I need to get my laser around it somehow.
Evet, bir tane de bende tahta parçası var.
Yeşil bir cam var.
Bir de cam var bende. Bir de lazerim var yeşil.
Bende mavi lazer var.
Camdan yansıtabiliyorum ama. Aa, camı kırdım.
Nasıl kırdın?
Tahtayı vurdum cama, kırıldı.
Ben de vurayım. Ben de vurdum. Ben de kırıldı. Evet.
Ha, şimdi cam çıktı.
Aa gördüm. Yeşil senin şeyi görüyorum. Dur.
Sana mı geliyor şu an?
Evet. Büyük ihtimal onu ben yeşil camımı ayarlayacağım.
Yeşil deliğine koyacağım. Bende de mavi cam var aynen.
Tamam.
Ben de yön değiştirebiliyorum buna bak böyle böyle.
Tamam. Bir sabit tut, ben ayarlıyorum. Tamam, şu an ben ayarladım.
Tamam, mavi camı bana yollayabileceğim mi?
Sana maviyi gönderiyorum.
Tamam. Ben bunu nasıl ayarlarım?
Değiştirebilirim açısını. Sen söyle bana.
Yukarıdan verebilir misin onu bana? Yukarı doğru yönlendirip.
Yok. Yukarıdan aşağı gelecek her türlü. Biraz şunu oynatabilirim.
Bir dakika.
Yeşili bozma ama.
Bir dakika. Sen maviyi bir geri koy çünkü bana göre de şekillenecek orası. Maviyi geri yönlendir bir.
Tamam, aldım maviyi.
Yok yok, ver yani bana ver. Benim önümde dolap var o mavi şeyin.
This thing is in the way. I need to get my laser around it somehow.
Bende de dolap var. İki parça cam düşüyor yere.
Tamam.
Sen deminki gibi vereceksin yeşili bana.
Ama ben maviyi o zaman nasıl... Sen aşağı doğru yönlendiriyorsun maviyi. Ben nasıl geçireceğim karşıya?
Tamam. Sen de aşağı doğru yönlendiriyorsun. İki parça cam var.
Ha,
Birini alttan yukarı, diğerini üstten aşağı yapacaksın.
tamam bir dakika.
Sen deminki gibi ver yeşili yalnız bana. Benim yeşili bozdun.
Seni yeşile ben nasıl vermiştin?
Bozdun.
<laughs> Sen anlaşmayı bozdun.
Anlaşmayı bozdun.
I can see Ali behind the mirror.
Yukarıdan aşağı vermiştin sanki. Bir dakika. Bir dakika. Demin güzeldi ya, bozuldu.
Vallahi şu an anca oldu benimki. Aa, olmadı bile.
Kesin bozmasaydın yeşili ya. Bir dakika. Bir dakika, elleme.
Tamam, benim mavim oldu bu arada.
Benim de yeşil olduydu demin de şimdi olmuyor. Dolap. Yeşili biraz oynatsana.
Yukarı aşağı doğru mu sağa sola?
Yukarı. Biraz daha yukarı oynatabiliyor mu? Dur, tamam.
Tamam açıldı. Kapım açıldı, oradan aşağı iniyorum.
Tamam. Ben de indim.
Orada adam konuştu ama ben direkt atladım aşağı geçtiler.
Valla benimki de geçti herhalde.
Benimki niye tombiş kafaya benziyor?
İkisi de düştü. Görmüyorsan şeyi.
Evet. Görüyorum görüyorum. Götüm benim kalçam çıkardı vallahi oradan düşsem gençler.
What the hell was that all about? We could have died in there.
I'm beginning to think that was the intention.
<laughs> Değişen. Yine farklı odalara düştük ya, Allah Allah ya.
Welcome, It's time to play a game.
Bize uyar, bize daha çok oyun getirin. Özellikle ücretsiz. Sol case'e free prequel.
A! Bu kadarmış. <chuckles> Bu hani 1 saatti bunun oyun süresi.
Aa. 20 dakikada çözdük biz bunu ya. Hemen geliyoruz gençler. Bir dakika bekle. Evet gençler, bu oyunun birinci oyunuymuş.
Tamam, geldim.
Prequel diyor ama ya siz birinci oyunu olarak alın. İkinci oyunu 2023'ün birinci çeyreğinde çıkacak diyor. Şöyle bir daha net olmak için bakıyorum. Birinci çeyrek çıkacak. Yani bir ay içinde çıkmaz. 30
2 ay içinde çıkacak.
2 ay içinde, 60 gün içinde çıkacak. Biz bu videoyu ben muhtemelen pazartesi ya da salı yayınlayacağım. Bundan sonra 60 gün içinde yani Ocak, Şubat, Mart'ın sonuna doğru bu oyunun ikinci oyunu çıkacak. Ücretliyse bir şey olmaz. Parasını verip alacağız. Ücretsizse sizlere bunu zaten ücretsiz bir şekilde sunacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. İkinci ekran olayımızda hoşunuza gittiyse abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tür oyunlar biliyorsanız bize bildirmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.